Very much for the audience coming here, for the İHH Humanitarian Relief Foundation for organizing this timely event.
If you failed that test. So how is it that you're able to pass that test, take on the risk? Life is horrible, life is really bad, <laughs> and it's fire, you know, and how is it that we'll all be able to take the risk? Because if the more of us hold that risk, the
Turn to Henriette. She's head of the research and discourse at Love for Palestine, based on Germany. Your organization or England? I'm not sure.
Global.
Oh, <laughs> okay. And Henriette, the recent International Court of Justice advisory opinion in October, and
Because, you know, I grew up in a very, I was never under the direct risk of being bombed, but, you know, bombs have shaped everything around me. And in that competition, I felt not only alienated, but I felt that they're talking about a different reality than ours. And there is, and for
Bugün İnsan Hakları Günü vesilesiyle asla taviz verilmemesi gereken temel bir ilkeyi yeniden hatırlatıyoruz. İnsan hakları savunucuları ve insani yardım çalışanlarının korunması vazgeçilmez ve tartışılmaz bir zorunluluktur. Ancak dünyanın pek çok yerinde bu kişiler hedefli saldırılar, keyfi gözaltılar, tehditler ve ağır çalışma kısıtlamalarıyla karşı karşıya kalmaktadır. Uluslararası insancıl hukuk, Cenevre Sözleşmeleri ve İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi gibi uluslararası düzenlemeler onları açıkça korusa da bu yükümlülükler çoğu zaman ihlal ediliyor. Kayıtlara göre bu yıl 326 insani yardım çalışanı öldürüldü ve insani yardım personelini hedef alan 355 saldırı vakası rapor edildi. Benzer şekilde 2024 yılında 32 ülkede 324'ten fazla insan hakları savunucusu öldürüldü. Bu durum insan hakları ve uluslararası insancıl hukuk standartlarına yönelik küresel düzeyde ciddi bir gerilemeye işaret etmektedir. İHH olarak bu tehlikeleri bizzat yaşayan kurumlardan biriyiz. Dünya genelindeki kriz ve çatışma bölgelerinde ihtiyaç sahiplerine yardım ulaştırmaya çalışırken Gazze'de 5 çalışma arkadaşımızı İsrail saldırıları sonucu kaybettik. Onların fedakarlığı ve insani değerlere bağlılıkları, insani yardım çalışmalarının karşı karşıya kaldığı risklerin ne kadar ağır olduğunu acı bir şekilde hatırlatmaktadır. Bu nedenle bugün devletlere, uluslararası kuruluşlara ve tüm çatışma taraflarına çağrımızı yineliyoruz. İnsani yardım çalışmaları, çalışanları ve insan hakları savunucularının güvenliğini sağlayın.
İnsani yardıma engelsiz erişimi garanti altına alın. Saldırılar ve tehditler karşısında cezasızlığa son verin. Uluslararası ve ulusal düzeyde koruma mekanizmalarını güçlendirin. En yüksek risklerle karşı karşıya kalan yerel sivil toplum aktörlerini destekleyin. Mesajımız nettir. Onların güvenliği bizim sorumluluğumuzdadır. Başkalarını koruyanları korumak sadece bir hukuki yükümlülük değil, aynı zamanda ahlaki bir zorunluluktur.